Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir oyun tanıtacağız. Kız kardeşimle. Şimdi bu oyunun adı Color Mixing. İşte böyle yakınlaştıralım biraz bu oyunu. Oyun biraz çocuksu. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi oyun başlıyor. İşte iki kapı var. Bunlardan birini seçeceksiniz. Bu boyama. Resim çekme odası. Yani resim odası. Abla.
Ne var?
Şimdi bir şey yap. Bunu neden mi yapıyoruz? Çünkü evimize hırsız geliyor ve biz renk değiştirmeliyiz. Yani kamuflaj olmalıyız. Yoksa olmayacak. Abla.